Merhaba arkadaşlar, Mehmet Efe ve Taha kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ikea'ya geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar Ikea'ya bakıyoruz.
Arkadaşlar buradaki ürünleri inceleyeceğiz. İnce, inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bakacağız, inceleyeceğiz. Böyle bir kahve varmış arkadaşlar.
Kahveye bakmayalım biz. Arkadaşlar
Arkadaşlar buraya gelin tavsiyemiz.
Arkadaşlar şöyle çikolata var. Daha açmışlar bunu.
Evet arkadaşlar.
Bak. Böyle çikolata var.
Açılmış.
Arkadaşlar
Başkaları açmış arkadaşlar.
içindekiler domuz yağı falan.
Böyle arkadaşlar açık. Biz açmadık yani.
Bunda yazıyor.
He, bunun son kullanma tarihi yani. Yani arkadaşlar on ayın sonuna kadar arkadaşlar.
Bırak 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 bırak.
iki bin yirmi dört diyor. on ikinci ay on dokuz Aralık. Bir tane abi dedi ki arkadaşlar.
Gel abi, gel abi gidelim. Abur cuburlara gidelim.
Arkadaşlar bir tane abi dedi ki beni mi çekiyorsunuz? Hayır dedik. Bir de öyle inceliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Paris sosu.
Böyle arkadaşlar. Paris'te. Daha arkadaşlar bunu şey yapacağız. Ee, daha bakacağız arkadaşlar. Böyle şeyler var.
Acı hardal. Acı hardal abi.
Somon var arkadaşlar.
Ne sonra?
Şöyle. Somon var arkadaşlar.
Norveç.
Arkadaşlar şöyle. Böyle kahvaltılık gevrek var. Gevrek mi bilmiyoruz.
Gel başka şeyler.
Arkadaşlar.
Aa, burada neler var böyle?
Arkadaşlar burada şöyle şeyler var.
Gevrek tarzı şeyler var.
Arkadaşlar güzel yani arkadaşlar. Tavsiyemiz gelin yani.
Gel.
Burada bir tane değişik kekler var.
Yurt dışı kokisi bulduk.
Evet arkadaşlar. Bu da arkadaşlar İs- İsveçlerin şeyi.
Aa, bu ne?
Yani yani gelebilirsiniz. En şeyi arkadaşlar yani e, meşhur şeyi meşhur şeyi sınırsız içecek.
Sınırsız içecek var.
Onu herkes biliyordur. E, ve sonra da İsveç köfte, içinde patates falan var.
Abi gel.
Ketçap mayonez döküyorsunuz.
Arkadaşlar burada şöyle kokiler var.
Evet arkadaşlar. Böyle kokular var.
Video bitsin. Video bitsin. Aynen öyle şeyler.
Yine arkadaşlar yani.
Video. Arkadaşlar Arkadaşlar video bu kadardı.
Bu kadar da arkadaşlar. E, unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar son bir şey gösterelim. Öyle arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Mehmet Efe ve Tarkan'ın, yani Mehmet Efe ve Tarkan'ın hoş.
Arkadaşlar evet, iki buçuk ay sonra şey gelebilir.
Ay arkadaşlar şaşırdım heyecandan.
Ben yurt dışı abur cuburları Rusya.
Arkadaşlar e,
Öyle video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı. Bye bye.
unutmayın. Bay bay.